Merhabalar, bu videomuzda Ingenico A dokuz yüz on S F yazar kasanın SambaPOS'la birlikte entegre kasa başına nasıl fiş kestiğinin örneğini göstereceğim. Artık yeni sistemde kabloyla bağlantıya gerek olmadan Wi-Fi ile SambaPOS'la Ingenico'yu birbirine bağlayabiliyoruz. Adisyonumuzun içerisinde ödeme butonuna buradaki örnekte nakite bastım. Nakite bastığım anda bu işlem Ingenico cihazımıza gönderiliyor ve fişi nakit bir şekilde düzenlenerek arka tarafta adisyonu kapatılıyor. Aynı şekilde parçalı ödeme alınmak istendiğinde de ödeme ekranınıza gelip buradan ödemenin bir bölümünü nakit, kalanını ise farklı bir ödeme tipiyle almak istediğimde işlemin tamamını yapıyor. Eskiden tek farkı ödemenin tamamı bittikten sonra yazmaya başlıyor. Burada havale diyeyim. İşlemin tamamını yapacak ve SambaPOS'tan da bu adisyonumuzu farklı ödeme tipleriyle aldıktan sonra da hızlı bir şekilde de kapatıyor. Ee, Ingenico A dokuz yüz on S F'lerle SambaPOS V beş Pro'ları entegre bir şekilde sizler de kullanabilirsiniz.